Ha, burada daha küçükler var. Oo, kavga çıktı, kavga. Ha, bak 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 bak. Çantayı açtı adam. Adam ya, burası süper. En güzel yer burası. Merhaba arkadaşlar. Iguazu Şelalesi'nden herkese selamlar. Bugün Iguazu Şelalesi'ni gezeceğiz. Ben de YouTube'a yeni başladım. 270 küsür şelaleden oluşuyor. Çok büyük bir yer, çok güzel bir yer. Ormanın içinde. Şöyle göstereyim. Ormanın içinde restoranlar, hediyelik eşyalar satan yerler de var. Abimizin bakalım bakalım neler var. Vay teyzem yarışma satıyor. Timsah. Timsah var. Sonra tapir, maymun, leopar hepsi var. Böyle şeyler yapmışlar. Yağmurluk da içeride satılıyor. Yani isterseniz çok ıslanmıyorsunuz ama içeride de satılıyor, dışarıda da satılıyor yağmurluk. Bunlar biraz 6000 peso. Biraz daha böyle küçük kalite, daha kötü kaliteli ama güzel yani, iş yapar yağmurluklar var. Onlar da 1600 peso yaklaşık. Ben ne bileyim, uygun fiyata alabilirsiniz onları. Buradan bilet alıyorsunuz. Şu an buradayız. Yani buradan tren alıyor bizi. İki istasyon var. Buradan gidiyoruz. Burası önce burada duruyor. Sonra böyle Şeytanın Boğazı, yani burada iniyoruz. Buradan yürüyüş yolu yapılıyor işte. İnsanlar buradan böyle tam buraya kadar Şeytanın Boğazı'na. Burada tabii harika bir manzara var. Süper. Buradan izliyoruz. Dönüşte de aynı işte, saat başı tren oluyor. Dönüşte insanlar burada, çoğu herkes iniyor burada. Burayı geziyor. Dün biz sadece o tarafı gezdik. Sonra döndük geldik. Biz şimdi trene gidiyoruz.
Böyle. Burada helikopter turu satıyorlar. Helikopter turu 13 dakika, 12-13 dakika, bir kişi 110 dolar. Yani bütün bu şelaleyi yukarıdan görmek isterseniz 110 dolar veriyorsunuz. 15 dakika, 13 dakika arası işte geziyorsunuz. Evet. Tren de saat başı kalkıyor herhalde. Bakın gerçekten güzel. Bunlar da bir şeyler satıyorlar. Ne satıyorlar? Bakalım ablam ne verecek bize. I don't know.
Hola, buen día. Le dejo un cupón de descuento para el almuerzo de más tarde en el Fortino de la Selva, ¿sí?
Hola, buen día. Gracias. Ha, restoran ile ilgili bir şey satıyor. Evet. Restoran %10 indirimli bir kart verdi. Ücretsiz alabiliyorsunuz buradan biletleri. Öyle sıra falan da olmuyor burada. Dün de sakindi. Evet, biletimiz de böyle G7 saat 11, yani az kaldı. Mesela burada uyarılar var. Çocuklarınızı kendinize yakın tutun diye. Puma ve Jaguar bulunuyormuş. Ben de taksi şoförüne gelirken sordum işte bu ormandan geçerken her gün gidip geliyor, neler görüyorsun diye. Puma görmüş. Vahşi hayvan. Puma, jaguar, leopar görmüş. Ondan sonra bu tapir, kapibara ben de gördüm. Otelden çıktık, az ilerledik böyle. Hemen yoldan karşıdan karşıya geçerken kapibara gördüm. Bakın burada bir de şeyler var. Bu yırtıcı. Bunlara yemek veriyorsun. Şeydi, pek yemek vermeyin bunlara çünkü saldırganlaşabiliyor. Çantaları falan açıp kurcalayabiliyorlar böyle. Birazcık başa belalar yani. Böyle insanların da elini falan şey yapmışlar. Böyle pençeleri büyük. Tehlikeli yani. Ben bunu gördükten sonra biraz bunları uzaktan uzaktan izledim dün. Evet, şimdi bizde sıra.
Pasá, pasá. Llegando al andén, son 4 personas por fila de bancos. Los niños viajan en el medio de los adultos.
3 numara gidiyor şu an.
Turno G7, vagón número 3. Turnos de manos visibles para el control.
Bilmiyorum kimse bakıyor mu yok mu?
Turno G7, vagón
Evet, trenimiz hareket etti.
146.
Gidiyoruz.
Bugün biraz sakin. Dün geldiğimizde çok kalabalıktı. Acayip. Herkes böyle dörtlü oturuyordu. Üçlü de değil, dörtlü oturuyordu. Şimdi güzel. Bayağı gideceğiz. Bir 10 dakika falan gideceğiz böyle. Evet, ilk istasyona geldik. Burada daha küçük şelaleler var. Burası da çok güzelmiş. Burayı biz gezmedik. Burayı dönüşte gezeceğiz. Biz diğer istasyonda ineceğiz. Diğer istasyonda ineceğiz. Dönüşte geleceğiz. Buraya dönüşte gezeceğiz.
Buen día y bienvenidos a Estación Cataratas. Este tren continúa su recorrido una estación más. El tren sigue a la estación Garganta del Diablo.
Evet, buradan da geliyorlar.
Vamos avanzando, familia.
Burada da gelenler var.
Recuerden que la ubicación es de 4 pasajeros por fila de banco, 4 personas por fila de banco.
Gel Zerrin. Burada da dolacak herhalde hepsi.
Por otra parte, los que desean realizar el paseo superior, paseo
Çılgınlar. Son istasyona geldik. Şeytanın boğazına geldik. Buradan devam edeceğiz. Böyle yürüyeceğiz. Artık yol küçülüyor buradan. Bakın ha, şeyler var. Bu hayvanlardan var. Rakun, bir rakun çeşidi bunlar. Oo. Mandalina verdi turistler. Mandalina falan. Bir şeyler yiyor. Bakın nasıl geliyorlar. O fotoğraflarda görüldüğü gibi de böyle pek bir şey yok ama belli de olmaz tabii yemek uğruna. Oo. Bakın bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo. Hepsi yemek arıyor. Ha, burada daha küçükler var. Oo, kavga çıktı, kavga. Kavga çıktı. Oo. Aha. Aha gidiyor. Oo, tabii paylaşmadan burada yiyecek mandalinasını. Aha, oo, çok var, çok. Oo. Oo, bak bak bak. Vay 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 vay, yukarı gidiyor. Tamam.
Ojo que tienen un diente, un colmillo que mamma mía.
Bakın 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 bakın.
Çantalara da bakıyorlar. Garganta del Diablo'ya hoş geldiniz. Burada da aileler fotoğraf çekiyor. Şeytanın boğazı. Evet, şelale bu taraflarda böyle başlıyor. Kışın suyun rengi tabii yağmurların çok olmasıyla böyle çamurlu oluyor. En güzel böyle berrak olduğu zaman yazın. Burada da sordum işte, yani yaz zamanı. Fotoğraflarda YouTube'da baktığınız gibi yazın böyle en güzel zamanı. Şimdi biraz rengi böyle kahverengi. Kelebekler, rakunlara bakın, şurada da şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Botla geziyorlar. Şöyle. Hava sıcaklığı yaklaşık 27-28 derece. İyi oluyor yani. Ben trende üstüme bir şey giydim. Ama burada gezerken insanlar genelde şort tişörtle geziyor. Ben pantolon giydim. Sivrisinek falan olabilir diye. İşte bakın burada bayağı geniş bir yer var. Burada o kuşlardan çok var. İnsanlar durmuşlar, fotoğrafların, videolarını çekiyorlar. Bakın size biraz daha yakından göstereyim. <clears throat>
En San Bernardo las vi, le pregunté al muchacho de ahí.
Burada var bir tane.
¿Qué son esos?
Bunlar da bayağı artık zamanla alışmışlar insanlara. Bakın net gözüküyor mu? Burada. Şöyle. Ha, bak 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 bak. Çantayı açtı adam. Adam yemek verecek diye geldi. Dün bana da geldi böyle. Yemek vereceğim diye hemen geliyorlar.
A ver si viene otro. No, no hay que darle. Hay que hacerlo.
Bakın hemen harekete geliyorlar.
No, no hay que darle.
<laughs> Viste que le cerraba la mano.
<laughs> Ay, kandırdı. İlkinde kandırdık ama ikinci kez inanmadı. Ha, geliyor yine.
¡Qué hermosos!
Evet, pardon, permisyon. Evet, helikopterler de geziyor. Hiç maymun falan görmedim. Ya maymun fotoğrafları var ama maymun göremedim. Evet. Bizim yerde tam şurada kalıyor. Zaten su da yükseliyor. Görüyorsunuz. Şelalenin tam döküldüğü yer. Ana yer burası. Ve şelalenin döküldüğü yere, en büyük noktasına gelmek üzereyiz. Çok az kaldı. Bir 2 dakika kaldı. Şu çıkan suya bak. Devasa. Bu taraftan buradan başlıyor. Böyle. Burada su yüzümüze gelmeye başlıyor. Tabii rüzgar bir tarafa doğru götürüyor ama yavaş yavaş gelmeye başlıyor su yüzümüze. Ben yağmurluk almadım. Yani çok fazla böyle aşırı ıslanmıyoruz. Aşırı ıslanmadığımız için yani çok zarar vermeyecek. Bunu hissetmek istedim. Wow, harika. Bakın. Şimdi biraz izleyin. Zaten sesimin çok iyi geldiğini düşünmüyorum. İzleyin, buranın keyfini çıkartın bence. Şuraya bakın. Süper bir manzara. Devasa büyük. Bakın. Bugün daha güzel görünüyor. Harika. Harika. Yukarıda helikopter de gidiyor. Bu taraf zaten gözükmüyor sudan dolayı. Çok iyi ya. Şu taraflar harika. Evet. Acayip ses var burada.
Şu karşısı süper, muhteşem gözüküyor ya. Bunlar da küçük olanları. Böyle çeşit çeşit yüzlerce şelale var burada. Bu taraflar çok görünmüyor zaten. Muhteşem ya. Suyun gelmesi yüzünüze, suyun gelmesi harika bir şey burada böyle ıslanmak. Zaten insanlar su geldiğinde böyle bir an coşuyorlar, bağırmaya başlıyorlar. Belki de gelir, çekeriz. Bakın geliyor şu anda biraz. Ya burası süper. En güzel yer burası. Biraz biraz geliyor. Bakın nehir ne kadar geniş. Yani tam buradan böyle gidiyor. Su geliyor. Aa, geldi. Şimdi en yakın yere geldik. Yaklaşabileceğim en yakın yere geldim. Böyle yukarıdan göstereyim size. Evet. Hemen uçalım. Şimdi diğer yere geldik. Gezeceğimiz yere. Arjantin'in en meşhur atıştırmalıkları. İşte kıymalı, etli falan. Salata söyledik. Burayı kapatmışlar. Tellerle. Dışarıda açık oturacak yer var da. Burayı böyle maymun, diğer hayvanlar yemeklerinizi işte kolay yiyebilmeniz için böyle bir şey yapmışlar. Her taraf tel örgüyle kapalı. Az ileride maymunlar var burada. Ama buraya gelmiyor pek. Burada da maymunlar var. Bir şeyler vermişler. Onları yiyor şimdi. Çok bakmıyor. Yukarıda var daha büyükler. Şurada birkaç tane burada var.
Oo, burada en küçüğü burada. En küçüğü burada.
Ay, se ríe, se ríe. Ay, cago.
Bilmiyorum gözüküyor mu?
Bueno, ahí voy.
Burada da var birkaç tane.
Mira, mira, mira.
Ha, bir şey almış. Aha. Oo. <laughs> Kola şişesini çaldı gitti. Hepsi birbirinden güzel. Daha da yakınlaşıyoruz. Herhalde gitgide böyle şu tarafa doğru gideceğiz. Aa, bir de gökkuşağı da var burada. Oo, ne kadar tatlı. Farklı farklı ülkelerden turistler var. <clears throat> Biraz önce var bir tane Asyalı biri vardı. Fotoğrafını çektim. Bilmiyorum, burada çok fotoğraf çekmemiz lazım ya. Birkaç tane Türk'le karşılaştım ama burada değil. O da Buenos Aires'te karşılaşmıştım. Çok fazla Türk var mı bilmiyorum. Ben biraz daha fotoğraf çekeyim. Çok iyi. Geldiğimden beri gökkuşağı var. Çok güzel. Yeşil, ormanın içinde şelaleler. Cennet gibi bir yerdeyiz.
Bundan sonra da çıkış. Biraz daha yaklaşacağız böyle şu tarafa. Oradan bitiyor. Burada Otel Cataratas var. Şelale Otel yani İspanyolca. Oo, millet burada yatıyor. Süper. Bizim biraz acelemiz var. Tren, taksiyle çağırdık. Gideceğiz. Burası harika. Artık sonlara yaklaştık yani bitti her şey. İki yeri de gezdik. Buradan kaldığımız otele gideceğiz. Bakın burada mateler satılıyor. Mate bardakları, çeşitli çeşitli hediyeler. Ama çok güzel yapmışlar her yeri. Restoranlar var. Böyle aşırı pahalı da değil. Pahalı sayılmaz yani. Evet, gezinin sonuna geldik. Bayağı sürdü, bilmiyorum saat kaç? Saat 4 falan. Biz öğlen geldik işte 9.30'da bindik. 10'da geldik burada. Bir öğlen molası vermiştik. İlk güne göre çok daha iyiydi burası. Bütün o güzel şelaleleri karşıdan gördük. Süper fotoğraflar, harika fotoğraflar çektik. Daha fazla hayvan gördüm bugün. Maymunlar. Ha, burada da var bir tane hayvan da burada var. Maymunlar, kuşlar. Bu şelaleleri karşıdan izledik. Evet, bir şey de burada var. Bu ne ya? Fare gibi. Fare bu ya. Görünüyor mu? Bildiğin fareye benziyor da bilmiyorum ne bu. Neyse, ismine bakmak lazım sonra. Evet. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yazabilirsiniz. Bunlar benim için iyi olur. Ya yeni başlıyorum YouTube'a. Benim motivasyonum olur bunlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi son kez şey söyleyeyim size. Otobüs de kalkıyor buraya kaldığınız yerlerden, bu şehir merkezinden otobüs de kalkıyor. Yani otobüs saatleri falan belki size uymazsa çok da şey değil, her saat başı var galiba ama taksiye söylüyorsunuz otelden işte. Ya da geldiğinizde ulaşabiliyorsunuz taksilere. Numarasını alıyorsunuz. Gidiş geliş 8000 peso. Yani 300 TL falan. Yazıyorsunuz işte 10 dakika önce biz gel gidiyoruz diye. Çıkıyor geliyor. Götürüyor sizi. Bu kadar. Biz de şimdi geldik. Şu an taksiye binip otele gideceğim. 15-20 dakika uzaklıkta falan.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.